Koronavirüse devam ediyoruz. Koronavirüs günlük tablosuna şöyle bir bakalım. Gelin yirmi dört Temmuz iki bin yirmi itibariyle test sayısı kırk iki bin dokuz yüz seksen altı olarak karşımıza çıkıyor. Vaka sayısı dokuz yüz otuz yedi, vefat sayısı on yedi ve iyileşen hasta sayısı ise bin dokuz olarak karşımızda. Vaka sayısı ve iyileşen hasta sayısı arasındaki fark giderek azalmakta. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da işte bu farkın azalmasına dikkat çekti. Elbette açıklamaları vardı. Hem Sağlık Bakanımızın hem de Bilim Kurulu üyelerinin. Şimdi o açıklamalar, koronavirüse dair son rakamlar sizlerle A Haber ekranlarında.
Türkiye'de son iki haftadır koronavirüs vaka sayısı binin altında. Güncel tabloyu Sağlık Bakanı Fahrettin Koca paylaştı.
Sağlığından sorumluyum. Hastalarımızın
Buna göre Türkiye'de son yirmi dört saatte kırk iki bin dokuz yüz seksen altı kişiye daha test yapıldı. dokuz yüz otuz yedi kişiye kovid on dokuz tanısı kondu. on yedi kişi de hayatını kaybetti. Toplam vaka sayısı iki yüz yirmi dört bin iki yüz elli iki olurken can kaybı da beş bin beş yüz seksene yükseldi. Toplam test sayısı ise dört milyon dört yüz seksen dokuz bin üç yüz altmış olarak kayıtlara geçti. Son yirmi dört saatte iyileşenler arasına bin dokuz kişi daha katıldı. Böylece kovid on dokuz tedavisi tamamlananların sayısı iki yüz yedi bin üç yüz yetmiş dört oldu. bin iki yüz kırk sekiz kişinin de yoğun bakımda tedavisi sürüyor. üç yüz yetmiş dokuz kişi ise solunum cihazına bağlı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yaptığı açıklamada iyileşen hasta sayısıyla yeni vaka sayısı arasındaki farkın azaldığını söyledi.
sizlerin sağlığından sorumluyum. Hastalarımızın tedavisi ve bulaş
Toplam test sayımız dört buçuk milyona yaklaştı. İyileşen hasta sayımızla yeni vaka sayımız arasındaki fark düne kıyasla azaldı. Yoğun bakım ve entübe hasta sayımız erken tanı, yaş, kronik hastalık ve benzeri durumlara bağlı olarak düşüş ve yükseliş gösteriyor. Koca vakaların yüzde kırk altısının İstanbul'da olduğunu söylerken vefat oranlarında da yine yüzde elli nokta iki ile megakentin önde olduğunu duyurdu.
sizlerin sağlığından sorumluyum. Hastalarımızın tedavisi.
Vakaların yüzde kırk altısının tespit edildiği İstanbul'da bakanlığımızca yapılan tarama çalışmasında rastgele test edilen her bin kişiden iki nokta dokuzunda test sonucu pozitif çıkmıştır. Bu oran Türkiye genelinden yüzde on üç nokta sekiz yüksektir. Hepimizin iyiliği için dikkatli olalım. Hayat riske yenilmesin.